Hoş geldin falan demeyeceksin.
Herkese yeniden merhaba. Uhu. Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte birbirimizi nasıl tanıyoruz videosu çekmeye karar verdik. Yanımda canım en sevdiğim kuzenim var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin demedim. O zaman birlikte videoya geçelim.
Burcu nedir?
1, 2, 3.
Evet.
En sevdiği renk.
1, 3. Turuncu doğru.
Turuncu. Bildim.
İkiniz de iğrenç renkler seçmişler
Ama seninki fıstık yeşil değil mi?
Hayır, mavi.
ya.
Ben maviyi hep sevmişimdir.
Mavi. Ama küçükkenki gelinliği fıstık yeşiliydi.
İkisi de iğrenç renkler. En kızdığı şey.
Bunun kızlı bir şey var mı ki? Açıyoruz. 1, 2, 3.
Evet.
<laughs> Bekletilmek.
Evet. Ben dedim ki ona yalan söylenmiş.
Aa evet. Ben hiç sevmem.
Biliyorum.
Yemediği yemek.
Sen yemiyor musun?
Ben hiçbir şey yemem ki. Dur sus.
O zaman daha zor yemek. <laughs>
1, 2, 3.
Şurada küçük bir şey, balık.
Ne yazmış?
Balık.
Hakikaten o da şuradan yazmış.
Ben şuradan yazmıştım.
Şuradan ne ki?
Ama şuradan yedin mi?
Hayır ama onu...
Tamam doğru o zaman.
Ya yürü git ya.
Ama patlıcan yedin, yemiyorum değil.
Yiyorsun patlıcan. Ben de balık yiyorum. Balık sevmem.
Yok.
Ben ekmek yazdım. Ben ekmek yemiyorsun ya.
Sevmediğiniz demiyor, yemediğiniz diyor.
Salak. Yemediğiniz diyor kanka. Şimdi sen şuradan yedin mi yemedin mi?
Nasıl yemediği? Hiç ha ben
Şey.
Ha.
sevmediği bir şey diye anladım ama.
Yemediği bir şey.
Ben de öyle bir şey anlamıştım da neyse ben doğru yapmışım.
Şırdan bence de.
Neyse ben balığı sen yemiyorsun ki ama
Tamam hadi
Yedim ama.
ondan dolayı.
söylüyorum.
Hamsi yedim.
Ayakkabı numarası nedir?
Anne bu benim garezime mi? Küçücük ayaklarım var tabii. Gururla yazıyorsun. 37.
40. <laughs> Bir numara küçük yazdım.
En sevdiği şarkı.
Buldum ben.
Hayır. <laughs> Hayır da.
Buldum buldum. Sen çok dinlerdin. Hala dinliyorsun.
Şarkıcı.
Bilmeye çalışacaksın.
İsmi. Şu Ezel mi? Ezel mi ne var ya bir tane adam.
Şarkı demedin mi sen?
Şarkı.
Tam bunun şarkısı işte.
Ama bir sürü şarkısı var.
Hayır. Kurgu var burada.
Ama hala dinlemiyor.
Sevdiği içecek.
Çay.
Link.
<laughs> Manyak.
Çay doğru. Doğru.
Ben de çay seviyorum ya. Ben niye seni bu kadar iyi tanıyorum?
<laughs> Ama sen Link de seviyorsun.
En büyük korkun nedir?
Ay benimkini biliyorum ben ya.
Ben seninkini biliyorum.
Seninkini bilmiyorum. Örümcek.
Kapalı alan.
Evet. Sen korkar mısın örümcek?
Yok. Karıncadan korkuyorum ben.
Her gün bıkmadan yiyebileceğin yemek.
Her şeyi yer.
Yo ben sanki her şeyi yiyormuşum gibi gösteriyorsun ama ben hiçbir şey yemiyorum ki.
Kızım nimet lan. Bulgur pilavı.
Ekmek... Ne?
<laughs> Salladım ya ama sen hep şey yapıyorsun.
Ama bir şey diyeyim, her gün olsa her gün yemek mi? Yemez mi ekmek?
En sinir bozucu alışkanlığı nedir?
O çok saçma, ben anlamadım ki.
Onu bence geç zaten ya.
Yalan söylemek yazmıştın.
Ben yalan mı söylüyorum?
En sevdiği koku.
Alışkanlık.
Ya bir şey yazın yani.
Sevdiğimin kokusu.
Tamam.
Ben de çok seviyorum.
Benzin kokusu.
Tiner kokusu.
Ben çok severim.
Benim çekerim ben.
Hiçbirini aldattı mı?
Biz kimseyle olmadı ki.
Ay. Aa evet. <laughs> Hem ne yapıyoruz bunu?
Tamam, onu geç, onu geç.
Tamam.
Aldattı mı çok saçma.
Dişlerini en son ne zaman fırçaladı?
1, 2, 3.
Biliyorum ne yazdığını. Buraya gelmeden önce.
Kamerayı açmadan önce. <laughs> Ama ikimizin de doğru tik koy.
Hiç kavga etti mi?
Evet. Direkt göstereyim mi?
Evet.
Evet. Saçma şimdi.
Tamam,
Şimdi.
<laughs> Sallıyorum.
soruyorum.
Mal prim kazacağız dedin ya.
Tamam.
Ama yalan söyledi bunu. Eksi koyar mısın?
En sevdiğim spor nedir?
Tamam. Gösterelim. Pilates.
Pilates. <laughs> Sen de ben de.
Sen? Ben yüzme severim.
Pilates genel bir şey ya.
Ne?
En sevdiği spor. Pilates. Bu pilates seviyor ama ben yüzme severim. Pilates değil.
Aa, bilmiyorum o zaman.
Yanlış bununki. Eksi.
Büyük annemin adı.
Kimin? Hangimizin?
Büyük annem hangisi oluyor?
Büyük annemin adı.
Anneannem mi babaannem mi oluyor?
Büyük annen, büyük babaannen demiyor.
Düşün.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Oha, birbirimizle anneannesini aynı ortak anneannemizi bilmezsek zaten...
Nerede?
Yazmıyorum. Vallahi hala.
Yazsana.
<laughs> Yok yok.
Nerede doğdun?
Ha, ben biliyorum.
Seninkini biliyorum. Oradan geldim çünkü.
Hastaneyi de söyle.
Bakırköy.
Şişli.
Ha?
Sen nerede doğdun?
Beyoğlu.
Mal aynı şey.
Hayır, Beyoğlu işte aynı değil, değil mi?
Değil.
Yanlış.
Nasıl değil ya?
Bakırköy'de doğdu bu Deliler Hastanesi'nde. Ha.
İlk resminizi beraber nerede çekindiniz?
Köyde yazdım.
Ayşe teyzemin düğününde. <laughs> Bir de şey vardı. Elimize bir çiçek vermişlerdi.
Aa evet, bunu buraya
Yeşil.
Gözlüklü.
eklesene. Eklesene bunu kenara. Ben sana atayım o fotoğrafı.
Tamam, ekliyorum şimdi.
Kolayca kıskanır mıyım? Hı.
Ha tamam dur.
Ha evet. Yani. Yani tabii ki de evet.
Evet. Evet.
Ben kolayca kıskanır mıyım?
Kıskanmaz mısın oğlum?
Kolay kolay.
Kıskanmıyor musun?
Babam bir sürü şeye baktı.
Beni üç kelimeyle nasıl tanımlar?
Ay ben biliyorum kız. Ama bak yanlış anlamak yok. Gerçekten güzel duygularla yazıyorum yani.
Ya anladım ben ne yazacağını.
<laughs> Ne?
Saf. Önce sen oku.
Saf, üşengeç, takıntılı.
Evet, şu ikisi doğru da şu yalan. Ben de iyimser, kafa dengi, bir de dediğim dedik yazdım.
Ama doğru. Üçü de doğru. Evet doğru.
Çok net yani. Ne diyorsan o hep.
Evet.
En sevdiğim çiçek.
Bir de çıkıyor da yani.
Ay fakir çiçeğiydi seninki.
Ben bunu yazacağım. Bu diyecek ki ben bunu sevmem ki.
2, 3.
Gül.
Papatya.
Evet, papatya.
Gül ne oğlum?
Ne?
Ben de bilmiyorum ki.
Bir tane kağıt ver ne olursun.
Hangi müzik aletini severim?
1. İlk ben söyleyeyim ama.
Tamam söyle.
Melodika. <laughs> Çok doğru değil mi? Çok severdi. Hep evde üflerdi.
Ben de gitar yazdım.
Evet, gitar severim. Aferin.
En sevdiğiniz mevsim.
1, 2, 3.
Yaz.
Sonbahar.
Yaz.
Yaz. Sonbahar.
Evet.
Helal lan.
Doğru.
En sevdiğim meyve.
Sakın gülmeyin, tamam mı?
1.
Çünkü bu meyvedir yani. <laughs>
Anladım, muz yazdım. Muz değil mi?
Hadi gösterir mi ya?
Muz severim ama. 1, 2, 3. Çilek.
Muz.
Çilek ama.
Evet, çilek.
Tamam. Doğru. Ben hepsini severim. O yüzden muz da kabul.
Soruyorum.
Oradan oraya nasıl denk
Sor.
Ne soracağımı unuttum.
geldi ama?
Gelecekteki hayalim nedir?
2, 3.
Hemşire.
Zengin olmak.
Hemşire olmak.
<laughs> Bu ne?
Bu şey değil ki.
Bu ben zaten şu an de olurum.
Hayır, ben meslek olarak düşünmüştüm. Şey değil mi? Zengin olmak seninki işte. Ben o kadar para düşkünü müyüm ya?
Yemin YouTube'a başladım da.
Attım diyorum.
Mal. <laughs>
Birine asla söyleyemeyeceğin ama bilmesini çok istediğin şey nedir?
Ben bunu söylersem bilecek ama.
Acil bir durumda evinde ilk kurtarmak istediğin şey nedir?
Tamam ben biliyorum.
Bu hiç kimseyi kurtarmaz ki. Çevir.
Kedileri.
Telefon.
En değerli hatıran nedir?
Tamam. En değerli hatırası.
Tamam. Tamam, ben buldum.
Ne?
Serveti. Senin ne?
Çocuktan kalan eşyaları. Var ya kutunun içine saklıyorsun sürekli.
Ha, o demeksin. Yani şey, müzik kutum.
Ha aynen.
Hı. Doğru.
Soruyor.
Ünlü olmak ister miydiniz?
Nasıl yazılıyor bilmiyorum.
Evet.
Influencer. YouTube'cu yani.
Ben o konuda mı ün kazanmak istiyorum?
Ünlü olmak istiyorsun yani.
Ha.
Ünlü, o konuda olursun herhalde.
Ha. Evet yani meslekten dolayı ama sen şarkıcı olmak istersin.
Soruyor. Tamam, soruyorum. Dünyada herhangi birini seçme şansın olsa kiminle akşam yemeği yemek isterdin?
Bilmiyorum.
Ben seninkini biliyorum.
Bilmiyorum. Boş bilmiyorum.
Gerçekten mi? Benimki Kıvanç Tatlıtuğ. Ben çok severim.
Aa. Annem de çok seviyor. Ne o?
İsmail YK.
Ya alakası İsmail YK ne?
Kanka onunla bir akşam yemek istemiyor musun yemek?
Ha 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 istiyorum.
İsmail YK duy bunları.
Ha boş yap. Yok.
Geçmişte değiştirebileceğiniz bir şey olsaydı neyi değiştirmek isterdin?
Göster sen göster önce.
Üniversite okumamak.
Evet doğru.
Doğru.
Hayatını komple değiştirdi. <laughs>
Mantıklı.
Hiç uyumamak mı, hiç duş almamak mı?
Tamam.
Evet. 1, 2, 3. Hiç uyumamak.
Bence duş almamak dedim.
Ben uyku seviyorum çünkü.
Aynen.
Bu da duşu seviyor.
Ben 7/24.
Bu her gün girer. Videonun sonuna geldik. Çok komikti biliyorum. Çünkü biz eğlendik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bizle birlikte kahkaha attıysanız ne mutlu. Meycim teşekkür ederim buraya kadar geldiğin için. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.